Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Yaman, Seher'in planlarıyla ilgili kafa karışıklığı yaşamaya devam edecek. Ancak Yaman elindeki kanıtı ne olursa olsun ya da ne söylenirse söylensin kalbini dinleyecektir. Yaman ve Seher için şu an düşünülmesi gereken tek nokta Yusuf'tur. İkili Yusuf için tüm riski alırken seçenekler arasında yurt dışı bile var. Ancak işler o kadar da kolay olmayacak. Başlangıçta Yusuf'un iyileşme süreci çok zor olacak arkadaşlar. Bu kadar benden. Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler.